Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda her zaman gibi adından anladığınız üzere Teoman konserinde yaşadığım şeyleri, tecrübe ettiğim şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle konsere 22 Nisan 2016 tarihinde gittim ve bugün bu videoyu da üzerinden 29 Nisan 2016'da çekiyorum. Üzerinden bir hafta geçtiğine inanamıyorum. Sanki konser 2 gün önceymiş gibi hissediyorum ve zaten bu hafta ya gerçekten inanamıyorum ya, nasıl bir hafta geçmiş oldu inanamıyorum yani. Ve öncelikle konser, ben Yakın Doğu Üniversitesi'nde okuyorum fakat konser Doğu Akdeniz Üniversitesi'ndeydi ve Bahar Şenliğimsi tam olarak rock bilmem ne festivali. Teoman gelmeden önce 3 tane grup çıktılar. Teoman da bayağı bir geç çıktı. O zamana kadar bayağı bir sürekli başka bir konser halindeydik. Hani böyle 3 farklı konsere gitmişim gibiydi hani. Kıbrıs'ın yerel grubu gibi, yerel grubu değil de Kıbrıslılar var. Ve bir rock grubu işte, adını bilmiyorum. Ama bayağı iyiydi aslında onlar. Bayağı da güzel rock şeyleri çaldılar. Şebnem Ferah'tan, Duman'dan falan çaldılar. Bayağı güzeldi. Zaten ilk ben kaçta gittim? Bu arada Doğu Akdeniz Üniversitesi benim olduğum yere tam 2 saat falan uzaklıkta ve önce buradan otobüse binip, terminalde inip başka minibüs gibi bir şey var, böyle 40 dakikalık bir yol gitmeniz gerekiyor. Hani burada şehir değiştirmiş oluyorsunuz bu arada. Normalde benim oda arkadaşım Teoman'ı çok seviyor. Biz birlikte Teoman dinliyorduk ve Teoman konserine gitmeliyiz falan diye biz hep böyle sohbet ediyorduk. Fakat Teoman konserinin olduğu gün, yani 22 Nisan günü sabahında oda arkadaşımın uçağı vardı ve İstanbul'a gitti. Ve önceden alınmış, planlanmış bir tatildi, böyle kısa bir haftalık, 2 haftalık bir şey. Ve hani o gitmek zorunda. O yüzden o gelemiyor ve en yakınımda olan, şu an en yakın arkadaşım o gelemiyor. Düşünün, en yakın arkadaşınız sizinle birlikte konsere gelemiyor. Ne yaparsınız? Gittim sınıftaki daha bir alt dereceden yakın olan arkadaşlarım, yani o da arkadaşıma göre. Sınıftaki arkadaşlarımı söyledim. Onların da ödevleri var. İşte başka biri yok gelemiyor. Başka biri diyor geç. Başka biri diyor nasıl döneceğiz. Herkes ayrı bir şey söyledi. Ondan sonra ben dedim tamam, siz gelmiyorsanız dedim ben kendim giderim o zaman dedim. Çünkü bence Teoman için değer. Ve tek başıma gittim konsere ve iyi ki de tek başıma yani iyi ki birileri gelmiyor diye, bana kimse eşlik etmiyor diye iyi ki de hani evde oturmamışım, yurtta oturmamışım. Çünkü gerçekten tek başıma ilk defa böyle bir şey tecrübeledim. Ve size de tavsiye ediyorum. Yani birilerine bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Arkadaşınız, hadi o da arkadaşımı geçiyorum, onun elinde olan bir sebep değil ama ne bileyim, arkadaşlarınız gelemiyorsa kendi başınıza gidebilirsiniz. Evet, konser hani konser demektir ki hem güzel müzik, hem müzik dinlemek hem de arkadaşlarınızla güzel vakit geçirmektir. Ben bunu geçen sene zaten yaşadım 19 Mayıs'ta. Bu ikinci gidişimdi Teoman konserine. Geçen sene 19 Mayıs'ta Bursa'da Teoman'ın konseri vardı. Gençlik konseriydi bu. Bu arada ambulans geçiyor.
Gençlik konseriydi ve o da halk konseriydi, bu da halk konseriydi. Ve en yakın arkadaşlarımla gitmiştim Bursa'dakine ve acayip güzel vakit geçirmiştik. Mükemmel bir gündü falan. Ama şu an yapabileceğim bir şey yok ve ben dedim ki tek başıma gidiyorum yani dedim. Ve gittim buradan yani ve bir şeyleri yani insanlık için küçük, kendim için büyük bir adım attım tam anlamıyla. Böyle bir şey oldu. Ve gittim. Tek başıma buradan otobüse bindim. Tek başıma şehir değiştirdim. Ondan sonra konser yerine kuzenim beni bıraktı Allah'tan. Ama bilmediğim bir üniversitede, bilmediğim bir şehirdeyim. Ondan sonra gittim bir şekilde stadı buldum falan. Aslında bu arada ben şöyle oldu. 5.30 konser 7'deydi. 5.30'da gitmeyi planlıyordum. Çünkü geçen sene Bursa'daki konserde ya biz hani 5.30'da falan gittik. Yine konser 7'deydi ama tıklım tıklımdı ve biz hani böyle en ön sıraya geçememiştik. Biraz daha gerilerde, ortalara yakın bir yerdeydik. Bayağı yakındık yine hani olan insanlara göre. Çok çok geride olanlar da vardı ama bu sefer ben en bildiğiniz en öndeydim. O böyle bariyerlerin olduğu yerdeydim. O demir çitlerin, demir korumaların olduğu yerdeydim. Ki zaten bunun için erken gitmek istiyordum. O demir korumalara tutunmak istiyordum. Neyse 5.30'da gidecektim fakat çok trafik vardı ve herkes o gün hem tam iş çıkışına denk geldi benim gidişim. Hem de herkes o gün böyle bir Teoman konseri var diye herkes böyle bir buradan Lefkoşa'dan Yakın Doğu Üniversitesi'nin olduğu yere Magosa'ya gidiyorlardı ve herkes buradan çok trafik vardı. 6'da yetiştim ben. Diyorum ki olamaz işte kuzenim beni bırakırken işte olamaz ne yapacağım ben çok gerilere kaldım of işte ne yapacağım falan bir sürü şey düşünüyorum. Sonra gittim stadyuma zaten Teoman'dan önce çıkacak olan grup prova yapıyordu böyle bateri sesi bilmem falan. Zaten ben bateri sesi gitar sesi duydum mu böyle <gasps> böyle kendimden geçiyorum hemen böyle bir konser moduna geçiyorum. Gittim böyle dedim Allah işte bir de çalıyorlar falan işte ne olacak falan. Sonra bir girdim içeride toplasanız böyle bir 20 kişi falan var. İçeride dediğim de yani stadyumda. 20 kişi var. Çimenlikte oturmuşlar grup grup böyle sohbet ediyorlar falan. Neyse dedim ben de bir tane kız grubu vardı böyle sahneye yakın bir yerde duruyorlardı. Neyse dedim ben de onların yanına falan böyle birazcık uzak ama yakın. Yani onların biraz boşluk bırakarak onların yanına oturdum. Hani tek başıma sap gibi durmayın başıma bir şey gelmesin falan diye. Sonra işte diyorum Allah Allah diyorum konsere bir saat var niye kimse yok falan. Bildiğin 20 kişi yani oturuyoruz çimenlikte ama çok çok güzeldi. Yani böyle grup prova yaptı. Ondan sonra biz zaten bir yarım saat sonra normal grup sahneye çıktı ve şarkı söylemeye başladılar. O Kıbrıs'ın rock grubu, yerel grubu gibi bir şey dediğim işte. Çaldılar. Biz çimenliklerde oturuyoruz işte. Fotoğraf ve konserde çektiğim videoları koymayı planlıyorum. İnşallah koyabilirim. Böyle çok samimi bir ortam vardı. Ne bileyim Duman'dan söylediler, Şebnem Ferah'tan söylediler, Athena'dan söylediler. Ve böyle çimenlerin üzerinde oturmuş, böyle bağdaş kurmuş bir grup insan düşünün yani. Böyle eşlik ediyoruz, kafa sallıyoruz, ne bileyim bildiğimiz şarkıları söylüyoruz falan. O yüzden çok sıcak, çok güzel bir havası vardı. Tabii yerel işte rock grubu gibi bir şey bayağı bir çaldı o yarım saat falan çaldı. Sonrasında dedi ki artık biraz coşun işte Teoman gelecek işte siz böyle mi şey yapacaksınız biraz işte enerjik olun bilmem falan deyince biz ayağa kalktık. Sonra diğer iki grup falan da çıktı işte zıplayarak bilmem ne şarkılar söyledik. Zaten daha hava kararmamıştı. Ondan sonra ben tahminen hani Teoman 9'da çıkar falan diye düşünüyordum.
Sanırım geç kaldı Teoman. Böyle bir durum var. Çünkü şöyle oldu. Saat 9.30, 10'a geliyor. 9.40 falandı saat. Ve Teoman biz bekliyoruz hani falan. Normalde arkada bir çadır var. Her zaman arkada bir çadır, kulis oluyor yani. Ve bir görünüyordu yani kulis. Normalde orada oturuyorlar falan. Sonradan çıkıyorlardı. Ama orada hiç Teoman'a dair hiçbir şey yok. Ve zaten ben gördüm sahne şey oldu. Arabayla geldi. Arabadan indi, sahneye çıktı direkt. Demek ki ya uçağa geç indi, bilmiyorum ne oldu yani ama geç kaldı. 9 herhalde 9'da çıkacaktı, bilmiyorum. 9.40'tı. Sonra gelir gelmez zaten direkt sahneye çıktı. Zaten Serseri şarkısıyla çıktı ve geçen sene Bursa'da da o şarkıyla çıkmıştı ve ben o şarkıyı çok seviyorum. Ve zaten böyle herkes coştu. Bu arada Benimle Hazırlan videoma da sadece 20 saniyelik bir konserden bir bölüm koyabildim. Çünkü o kadar çok zıplayıp, o kadar çok sesli bir şekilde şarkı söylemişim ki yani video izlenmiyor da dinlenmiyor da, videolarım yani çok kötü. Sadece anı olarak kalabilecek durumda videolar. O yüzden şimdi de böyle o benimle hazırlan videomun da çok böyle arayıp arayıp böyle neresinde bağırmamışım, neresinde işte kamerayı oynatmamışım falan diye zar zor buldum, onu koydum. Ama şimdi biraz araştırdım. Hani ben en öndeydim. Hani en önde görüntü bulabilirsem onları koyarım ama YouTube'a yüklenmiş olan bazı Kıbrıs'taki Teoman konseri, benim gittiğim konserden başka birileri yüklemiş. Onları falan en azından daha düzgün bir görüntü. Yani kendi çektiklerimden de koyarım ama öyle bulduğum görüntüleri de koymayı planlıyorum. Çünkü diğer türlü çok kötü yani. Ve şöyle bir şey oldu konserde. Benim önümde çit olduğu için ben böyle tripod gibi ona kolumu koyup böyle telefonla çekiyordum. Fakat çok yakın olduğu için ağzıma, yani böyle duruyordum. Çok yakın olduğu için ben bağırmasam bile sesim çok bağırıyormuşum gibi çıkmış. Ki ben zaten bayağı bir bağırdım yani. O yüzden Teoman'ın sesi duyulmuyor. Sadece benim sesim duyuluyor. Bu yüzden çok kötü bence. Bursa'daki konseriyle hemen hemen aynı şarkı. Bir de bir dakika şarkıya geleceğim ama şöyle bir durum oldu. 19 Mayıs'ta 2015'te ben Bursa'dakine gittim. Neredeyse yani 11 ay sonra 22 Nisan 2016'da 11 ay sonra tekrar konsere gitmiş oldum ve çok ilginç bir şey. Yani 11 ay sonra tekrar gitmek çok güzel bir durum bence yani. Bilmiyorum ya. Konserlere gidin ya. Böyle yani böyle insan yaşadığını hissediyor ve müzik zaten bir de yani bilmiyorum ya. Bence çok güzel bir şey. Böyle konserlere gitmek, ne bileyim böyle konser ruhu diye bir şey var yani. Çok iyi bir şey o ya. Bilmiyorum. Çok güzel bir şey. Bursa'daki konserle hemen hemen aynı müzik şarkıları söyledi. Neyi söyledi? Serseri'yi söyledi. Duş şarkısını çok seviyorum. Onu söyledi. Ondan sonra Kupa Kızı Sinek Valesi'ni söyledi. Sonra ne söyledi? Bir tane şarkı vardı, şu an unuttum. Kumsalda Yalnız ve Tek Başına diyordu içinde. O şarkıyı söyledi. Şu an şarkıyı hatırlayamıyorum. Onu söyledi. Ondan sonra Ne Yapayım Tabiatım Böyle'yi söyledi galiba.
Tabii ki birkaç tane daha şarkı söylemiştim ama şu anda unuttum. Her neyse bunları söyledi ve artı birkaç şarkı daha. Size göstermem gereken bir şey var. O da şu. Bir tane defterim var. Bu bir anı defterimsi gibi bir şey böyle. 19 yaşımda, şu an 19 yaşında olduğum için 19 yaşımda gerçekleştirdiğim şeyleri yazıyorum. Bu da bir dipnottu. Teoman her konserinde yapıyor mu bilmiyorum ama geçen sene Bursa konserindeyken Bursa'nın o ilçe, bir tane ilçeye gelmişti. İlçenin başkanı, belediye başkanı mı oluyor? Bir tane çiçek ve plaket getirmişti ve çiçeği hani ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ve çiçeği aldı, teşekkür etti falan filan. Sonra işte belediye başkanı ya da kimse artık gitti. Ondan sonra çiçeği tuttu, bayağı da büyük böyle kırmızı kırmızı böyle zambak gibi bir çiçekti. Çiçeği de tuttu böyle. Ben hani ne bileyim birine verecek falan zannettim. Sonra tuttu. Sonra çiçeği böyle ortadan ikiye ayırdı ve tek tek koparıp koparıp fırlatmaya başladı ve o zaman böyle aa inanamıyorum falan diye şoklar içinde kalmıştım. Fakat ben bayağı gerilerde olduğum için çiçeği tutamamıştım ve çok üzülmüştüm. Ondan sonra konser biterken herkes dağılırken bir tane kıza baktım, bildiğiniz bir deste böyle nasıl tuttuysa artık desteğiyle yürüyor. Kıza koştum, tanımıyorum kızı da. Koştum, dedim ki pardon dedim, bir tane çiçek verir misin bana falan. Kız tamam falan dedi. Sonra çiçeği koparttı böyle başına. Ondan sonra şu an o yanımda yok. Böyle kırmızı bildiğiniz zambak duruyor. Bu sefer de zaten konserin sonlarına doğru geldiler. Çiçekle plaket verdiler yine işte. Ondan sonra ne olur atsın falan. Ne olur atsın, ne olur atsın diye böyle beklerken böyle artık öleceğim zannettim. İnşallah atar falan diye böyle içimden dua ediyorum falan. Her zamanki değil. Geçen sene yaptığı aynı hareketi yaparak ortadan ikiye böyle bir böldü çiçeği. Ondan sonra fırlatmaya başladı. Birkaç tanesini havada yakaladım. Sonra bir tane sahnede böyle bir tane çiçek, kocaman çiçek kalmıştı sahnede. Diyordum ki of konser bitsin de hani şey güvenlik görevlileri falan vardı bizim önümüzde. Konser bitse de sahneden onu istesem güvenlik görevlisinden falan diye düşünüyordum. Ama sırada Teoman'ın gitaristi aldı böyle eliyle fırlattı. Ben de havada böyle tutmaya çalışıyorum falan. Yanındaki kız tuttu. Ondan sonra kıza baktım, bir parça verebilir misin lütfen falan. Bir parça mı istiyorsun falan dedi. Allah'tan iyi bir kızmış. Sonra evet dedim, sonra kopardı, verdi ve şöyle şunu göstereyim. Çiçek bu, yani bu çiçeğin şeyleri, yaprakları. Ondan sonra bu şekilde. Bir de tomurcuk falan da tuttum. Havada tuttum. Ondan sonra tomurcuk da burada. Sonra bir de konserler bittiğinde hep konfeti patlatıyorlar. O konfetiler, konfeti ne ya? Konfetilerden geçen sene toplamak hiç aklıma gelmemişti ama geçen sene artık böyle çiçeği falan böyle anı defterine yapıştırıp böyle sakladığım için çok böyle manevi şeylere ben çok değer veririm. Biraz size de aşırı geliyor olabilir. Ama ben böyle hani bir şeyleri saklayıp ilerisinde Teoman konserine gitmiştim. Şöyle çiçeği tutmuştum. Kızdan istemiştim. Yok yerden şunu toplamıştım diye böyle tekrar onlara dokunabilmek, sadece anıdan daha ötesi olmasından çok hoşlanıyorum. O yüzden size aşırı geliyor olabilir ama bu benim normal halim. Ben hep böyleyim. Manevi şeylere çok değer veriyorum.
Ondan sonra konfeti patlattılar ve birkaç tanesini böyle havada yakaladım. O sırada tabii şarkı söylendiği için pek böyle yakalayamadım. Sonra konser bitti, yerden konfetileri topladım. Bu da bayağı bir olay oldu bizim şeyde. Herkes dalga geçti bende. Ha ha yerden konfetileri toplamış falan diye. O konfetiler de bunlar. Bunları da bantladım böyle bu şekilde ve acayip güzel bir anı oldu. Ve size de böyle bir defter tutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü acayip güzel. Şöyle oldu. Ben inat edip bu konsere kimse gelmiyorsa ben kendim gideceğim o zaman falan deyip de böyle inatla, hırsla gittim konsere. Konseri başardım. Bu arada ben öyle bir yerdeydim ki tam Teoman'ın önünde değildim. Biraz bana göre sağ taraf ama Teoman'a göre sol taraftaydım ve bizim taraf çok coşkulu olduğu için, bir de ben sürekli zıpladığım için ve arkamdakiler de zıpladığı için sürekli bizim tarafa gelip hani sol tarafa gelip gelip sahnenin, zaten Teoman hiçbir zaman sahnenin ortasında durmaz. Ya sağa ya sola gider ama çok fazla sol taraftaydı. Sürekli gelip gelip orada söyledi. Gelip gelip bizim önümüzde söyledi falan. Ben dedim ki benim dedim beni görmesini sağlayacağım bu adamın falan. O sonra normalde telefonu kameraya alıyordum. Sonra telefonu cebime koydum. Dedim ki bu işi dedim halledeceğim ben. Ondan sonra açtım elimi böyle tutuyorum falan işte. Ondan sonra lütfen beni gör, lütfen beni gör falan. Bir de <laughs> nedir ki yani öyle bir şans ki adam gözü kapalı şarkı söylüyor falan. Yani doğal olarak. Ama diyorum ki ne olur gözünü açsın falan. Gözünü açsa tam benim önümde hani beni görecek falan. Hangi şarkı hatırlamıyorum. Çok büyülü bir andı çünkü. Tam böyle diz çökmüştü, böyle şarkıyı söylüyordu. Ondan sonra kafasını çevirip böyle baktığı anda ben böyle kalp yapmıştım. Sonra baktı. Böyle içli içli şarkı söylüyor. Acıklı bir şarkı söylüyordu orada artık ne söylüyor hatırlamıyorum. Baktı böyle. Ondan sonra güldü. Ondan sonra böyle yaptı. Hani eyvallah der, böyle eyvallah yaparsın ya. Ondan sonra böyle eyvallah yaptı bana. Güldü. Ve ben Allah'ım ölüyorum galiba, resmen beni gördü ve dedim ki bir kez daha yapacağım dediğim bir şeyi gerçekleştirmiş oldum ve sonuç olarak Teoman bana eyvallah yapıp gülümsedi. Şöyle bir durum oluyor en öndeyken. Ben bunu ilk defa yaşadım. İlk defa bir konserde en en öndeydim. Yani ilk sıradaydım. O an şimdi hani ilerilere bakarak da şarkı söylüyor ama sen ne istersin? Bir şarkı söylerken sürekli ilerilere bakarak söylemezsin. İnsanlarla göz teması kurmak istersin. Tabii ki Teoman da insan olduğu için yani. Sürekli en ön sıradakilerle ben hani başka bir yerlerde hani videoların altında yorumları da okudum. Herkesin söylediği bir şey var. Seninle göz göze şarkı söylemek çok güzeldi. İşte şarkı söylerken bakışmak çok güzeldi. Bilmem ne çok iyi hissettim falan. Böyle şeyler mesela. Herkes böyle şeyler işte ne bileyim konserle ilgili hep böyle yorumlar yapmış. Ve gerçekten öyle. Yani ben kaç kere bakıştığımı gerçekten bilmiyorum. Yani bakıştım derken kaç kere göz göze geldiğimi sayamadım. O kadar çok kere göz göze geldim ki Teoman'la. Ve o kadar güzel bir duygu ki bu. Çünkü arkalarda olursun, evet çok coşkulu olur bilmem ne. Arkaların da ayrı bir tadı var. Ama öndeyken, yani en öndeyken hani İlerideki insanların yüzlerini ya da gözlerini göremiyor ama sen en önde olduğun için hani göz teması kuruyorsun. Böyle ya çok güzel bir durum oluyor. O yüzden böyle bir şeyde şey yapın yani, vaktinizden biraz verin ve gidin en önde olun. Böyle bir halk konseri ya da ne bileyim paranızı kıyın. En önden alın her zaman biletleri. Çünkü ben bundan sonra öyle yapmaya karar verdim ve çok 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 güzel bir anıydı. İnşallah siz de böyle güzel anılar yaşarsınız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Aşağıda bilgi kutucuğunda adımı bulabilirsiniz. Ayrıca benimle hazırlanan videomu izlemediyseniz onu da bilgi kutucuğunda bulabilirsiniz. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ayrıca siz de böyle şeyler yaşadıysanız aşağıya yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Desinler değişemem. Küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, neden siz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Bu yara ayan beyan kanıyor. Bir kıvılcımınla yanıyor. Bir sigara içimi uzağında, kalbim kısılır bir kuşun tuzağında. Hatıralar bu gece batsın güneş bu ıssız adada. Şimdi atsam kendimi çıkarırlar Galata'da. Uzattım attım kalbimi boğulsun dalgada. Sonumu bekliyorum sardunyalar arasında.